Ortamın fasonu tek adam var mı? Bizdeki sokak tapeten kanlı kanlı kanlı.
Ben kendi anamı sikeceğim şimdi, tövbe.
Ezik orospu. Ya verme bu eli de alayım.
Ben kendi anamı sikeceğim şimdi, tövbe.
Şak geç amına.
Ben kendi anamı sikeceğim şimdi, tövbe. Ben kendi anamı sikeceğim şimdi, tövbe.
Al.
O da bastı, önden bastı.
Ben kendi anamı sikeceğim şimdi, tövbe.
Amına koydum.
Baran deliyorum sana yazıyor.
Oğlum kaçıyorlar ha, nasıl tutuyorlar.
Ben kendi anamı sikeceğim şimdi, tövbe.
Evlatları.
Ben kendi anamı sikeceğim şimdi, tövbe. Ben kendi anamı sikeceğim şimdi, tövbe.
Baran bak çok ses yapıyorum bak.
Araç topla, günü geçir boşsa. Sicil doldu dosya yok boş laf. Operasyon aramalar, motivasyon kara para. Detonasyon arabana, navigasyon bana bana. El verim sana mama, el verim Panama'da.
Siksen basamaz buradan bu.
Baktı baktı.
Değil mi bu?
Ben kendi anamı sikeceğim şimdi, tövbe.
Artıklarımdan çıkmış biri. Geldiğim yer cehennemin dibi. Hatır artık yok kes o dili.
Arkamızda lan canı yok onun, canı yok, canı yok.
Sen anlamazsın sokakların dili.
Keskin balta bize tılsım.
Helal lan.
Senin korktuğun şey benim hırsım. Son şeyim vardı o da kızdım. Çok iğrenç benim kısmım bro. <laughs> Evet kızdım, kafa siktin sesi kıstım.
Ama sorun yok, zaten acıkmıştım.
Çabuk saklan, silah patlar, sade yeğenim seni kaplar. Sokaktan ilhamı al, C D bas, parayı aktar.
İki karakteri var, maske yüzü saklar. Psikopatım diyorsun ama sade boş bu laflar.
Emmoğlu, el oğlu, ormanlıkta avlanma.
Al.
Orada burada beni arama, Masaka şimdi tam arkanda.
Onun da canı bir ha.
Gelen gidene aldanma, cehennem bura Almanya.
Orada Baran.
Güneş altı değil Almanya, burası senin.
Evet, HuzurTabi seks.
Çıkmış biri. Geldiğim yer dibi. Hatır artık yok kes o dili. Sen anlamazsın sokakların dili. Artıklarımdan çıkmış biri. Geldiğim yer cehennemin dibi. Hatır artık yok kes o dili. Sen anlamazsın sokakların dili.
Altına
Ölüm belgeni çerçevele, verebilirim elden ele. Silah çek besmele, adam mı seni kertenkele? Sen kör bıçak ben testere, köpeği bıraktım kekeleme. Savurur seni yerden yere, açtın sokak verdim eme. Biliyorum çok endişeli, yürüyordun ama baktı geri. Adamların gitti sattı seni, beni dinle lan aklı geri. Güneş kızgın yaktı teni, hayatın gitti tatlı rengi. Tacım kısa gitti sana ağırdı geri kanlı geldi. Kariyerin can mı verdi, gülüm bana pahalı geldi. Ölüm bana bağlı değil mi?
Aynen orada Baran.
Hava bozu yağdı mermi. Ha? Yağdı mermi. Kanka. Üstüne yağdı mermi.
Helal lan.
Geldiğim yer cehennemin dibi. Hatır artık yok, kes o dili. Sen anlamazsın sokakların dili. Artıklarımdan çıkmış biri. Geldiğim yer cehennemin dibi. Hatır artık yok, kes o dili. Sen anlamazsın sokakların dili. Artıklarımdan çıkmış biri. Geldiğim yer cehennemin dibi. Hatır artık yok, kes o dili. Sen anlamazsın sokakların dili.
Aldım marka, bakmıyorum faturasına. Adı Katarina, verdim tam arasına. Dedi lütfen tekrar gel ara sıra. Güzel mi güzel ama arabası var. Sıradan biri hani semtçi falan. Melis inşaat taşıyım kasa. Hoş bakma bana, hoş bakarsın söyle kaç paraya.
Tanıştım bebekte adı Natasha, dedim uzatma bebek yat aşağı. Batu Flex'e piyasayı baş aşağı. İnan bana inanmam ben aşağı, bunu not et. Yaptım rap no cap, gezdim eşya Calvin Klein dome. Manita latin saçı platin, gel beni kontrol et. Kapladım vücut tatu, sigarayı pafladım sağ botu. Sizde mi Türkçe rapinin tapu? Aradım avukatımı. Hazırlar savunmamızı, sevmem soru sorulmasın. Dedin düşmemi ama kestim bol sıfır faturasını.
Aha İbrahim.
İstanbul hoş ama her günü trafik, sıkıntı patlar arabanın kornası.
İşte.
Biraz sempatik birazcık zorbayım, istediğim olacak çünkü.